Popstar Alaturka'ya tekrar hoş geldiniz değerli izleyiciler. Yarışmacılarımız biliyorsunuz ilk önce yörelerden eserler seslendiriyorlar. Daha sonra ikinci bölümde serbest şarkılarını seslendirecekler. Bakalım sırada kim varmış?
Sırada Azeri bir türküyle Aygün var. Osmantan yüz on dört numarayla yarışıyor. Söz ve müzik anonim. Bu gala Daşlı Gala. Aygün'e Küçük Yalı Anadolu Halk Dansları Derneği eşlik edecek bu türküde. Kendilerine teşekkürler ediyoruz.
Bu qala daşlı qala, çakıl qaşlı qala. Qorxuram gəlməyəsən, gözlərim yaşlı qala. Çok teşekkürler. Teşekkürler, çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Tebrikler Aygün. Dansçılarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Siyah.
Gel bakalım Aygün şöyle. Evet. Bakalım.
Hay evet değil mi?
<laughs> Yorumlar ne olacak bakalım.
Evet.
Armağan'la başlayabiliriz bu sefer.
Siyah.
Çok iyiydi. Ama
Ama. Ama.
e, hakikaten şöyle bir şey bekledim senden. Oradan gelirken böyle o Azeri yürüyüşüyle böyle uçarak geleceksin. Buraya öyle ineceksin diye bekledim. Bence o yakışırdı. Mesela hani hiç seni öyle süzülürken görmedik, anladın mı? Bak öyle inseydin bu etki bence ikiye katlanacaktı.
Bir öyle insin.
Bence insin.
Hadi in bakalım.
Bir in bakalım.
Bu arada Arif Azertürk'e de çok çok teşekkür ediyoruz. Daha evvel de konuk olmuştu programımıza. Sağ ol. Ay evet.
Aygün, senin bugün senin bu, senin bugün canın istemiyor.
Anlamadım. Hayır hayır.
Evet.
Parmaklarının ucunda yürüyerek böyle sanki uçar gibi gidiyorlar ya, onu dedi o.
Senin bugün canın istemiyor. Başta son ikiye kaldın diye mi?
Hmm.
Canın istemiyor bugün.
Evet Armağan Bey, nereden bildiniz?
Bu da iyiydi. Evet Armağan Bey, nereden bildiniz?
Hiç belli olmuyor.
Yüzün, yüzünden belli.
Hiç belli olmuyor yani o mu? O ayakların ucunda böyle hani yapıyorsunuz ya bir şey böyle.
Aa evet, o da, evet anladım. O öyle yürüyemem ben.
Ha ya.
Çok zor.
Nasıl zor?
Yani parmaklarımın ucunda yürüyor.
Kız yok, böyle çok küçük adımlarla
<laughs>
Öyle böyle şöyle şöyle diyorum.
böyle tık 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 tık.
Şöyle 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 şöyle.
Evet.
Ha.
He.
Siz benden iyi biliyorsunuz. Bravo.
Armağan bir gösterir misin?
Ama ona balerin,
Ha.
Bravo. Çok doğru söylediniz vallahi.
balerin pabucu lazım.
Evet böyle böyle yani.
Ha evet.
Süzerek evet anladım.
Ha sen oradan öyle geleceksin diye hayal etmiştim ben.
Hmm.
Ha.
Unuttum ama.
Şu eteğini bir kere bırak çekeleştirmeyi.
Tamam.
Neyin var?
Lale'nin gitmeyi için çok üzüldüm. Onu...
Onlar, o da arkadaşı.
Gidecek, gideceksin diye üzüldün.
Yo Lale'nin yani onunla sona...
Lale, Lale gidiyor diye üzüldü.
Ey Lale.
Lale gidiyor diye üzüldü.
<laughs> Evet onunla sona kaldığım için üzüldüm. Yani çok güzel bir ses yani Bülent Hanımefendileri söyledi.
Lale'ye ben de çok üzüldüm.
Mükemmel bir, muhteşem bir ses.
He.
O e, burada unuttu annesine selam göndermeyi. Ben onun yerine onun annesine selam gönderiyorum heyecandan.
Bravo.
Biz bir odada kaldık La, La, Lale ile. Çok iyi bir kız Lale. Ben ondan çok yani gül, gülmek, biraz gülüyorum ama kalbimde var o. Yani hakikaten de yüzüme vurmuş yani bu benim. Yani görüyorsunuz ki kırgınım biraz yani onun gittiği ama eninde sonunda ha hepimiz gideceğiz. Yani onu kafama takıyorum ki
Niye? Belki sen birinci olursun, belli mi olur?
<laughs> bilmiyorum olsa ne güzel <laughs> ama yani onun için üzüldüm.
Ne?
Biz Osmantan Bey hakikaten çok güzel bir kızdı. Hepiniz hepsine de anlatıyorum. Hanımefendi bir kızdı. Hiç çok büyük bir yani bir şey söyleyeceğim. Biz sona kaldık ikimiz.
Biz içeride konuşalım istersen.
Yani <laughs> biz sona kaldık ama hiçbir bir yani bir kere bile olsun kavga etmedik onunla. Çok dün akşam o kadar güldük ki, o kadar güldük ki sanki hiç sona kalmamış gibiyiz.
<laughs> Çok güzel ya.
Ve
Bir şey söyleyeyim mi? Şattül radyosu gibisin.
ne?
Şattül radyosu gibi. Hiç durmadan.
Konuşuyorum. Artık öğrendim o yüzden işte yani Türkçe iyice öğrendim.
Bir Mehtap bir sen. İkiniz bir yan yana gelseniz of.
Aa, Konuşmamızla mı?
Kimle?
Mehtap'la ikisi.
Mehtap'la, evet.
Aynı odada denk geldiniz mi hiç?
Yok.
Üçüncü kişinin başı tutar kesin.
<laughs> Ama o da çok iyi bir kız.
Tabii. Hadi gel dedikodu yapalım başka yarışmacılardan.
Tanıyorum yani provalarda. Provalar <laughs> yok, hepsi iyi ama o da iyi bir kız.
Yani kim, kimi sevmiyorsun sen?
En kötüsü hangisi? Kimi sevmiyorsun?
Yok, hepsini seviyorum.
Ha.
Çünkü hepsi bana karşı çok iyiler. Yani misafir misafir gibi yani bakıyorlar bana. Yani diyorlar Aygün, biraz evimi özlüyorum ya, biraz oluyor anneme babamı.
Yok artık sen misafir değilsin, sen bizdensin abi.
Hmm, evet biliyorum.
E onlar da özlüyorlar evlerini. Bak İhsan üç aydır annesini ilk defa görmüş.
Yok. Biliyorum ama sanki öyle bir gün ağlıyordum Armağan Bey or, yani orada. Otelde ağlıyordum. İhsan da bana böyle dedi. Niye ağlıyorsun diyor. Ben de annemi özlüyorum. Her birimiz özlüyoruz annemizi. Çocuk gibi kendini aparma yani. Kendini gösterme. Her birimiz yani özlüyoruz burada evimizi, annemizi. Onun için düşündüm sanki evet o benden büyük, hakikaten de doğru söylüyor. Yani bunları toparlamak lazım. Yani bu yarışmaya geldikse enine sonuna kadar gitmemiz lazım. Yani güzel şarkılar söylememiz lazım şu sahnede. Kendimizi iyice göstermemiz lazım.
Bir evladın e, hangi yaşta olursa olsun anneye ihtiyacı vardır çocuğun.
Evet efendim. Evet hocam.
Anne bambaşkadır. Onun nefesi, onun sıcaklığı, her şeyi. Ee, anneye özlem, anneye sevgi e, hiç bitmez. İnsanın son nefesine kadar daim olur. Allah hiç kimseyi anasız bırakmasın.
Amin. Amin inşallah. Amin.
Ama gene de ne kadar üzgün olursan ol, şu yaptığın şey profesyonelce değil. Hani sanki burada değilmiş gibi, elinin ucuyla yapmak filan doğru değil. Şimdi bu hafta bu yüzden gene son ikiye kalırsan ne olacak?
Ee, yani. Evet yok yani ben diyorum ki özlüyorum tabii ama buraya geldim onun için değil. Yani bu sözümün sonunda onu diyorum işte. Yani sözümün sonunda ona getirdim lafımı yani. Yani <laughs> getirdim ki e, buraya geldim seni.
Armağan ya yapma. <laughs>
Yani buradaki sözleriniz değil de e, Sayın Çağlayan yüzünüze vurdu o yüreğinizdeki e, sıkıntı, e, yüzünüze aksetti. O güler çehreniz, Pamuk Prenses gibi o haliniz biraz e, gerginlik mi verdi acaba e, yüz hatlarınıza, kaslarınız gerildi mi demek istiyor. Germeyin kendinizi, germeyiniz.
Şimdi burada ben bir soru soracağım. Biliyorum bana katılmayacaksınız ama hep haftalardan beri düşünüyorum bunu. Diyorsunuz ki hep profesyonel olmak lazım, sahneye yansıtmamak lazım. Doğru. Ama ben öyle sahnelere şahit oldum ki canlı sahnelerde. Bir sanatçı çok üzgünüm bugün çok şöyle şarkı, dertli şarkılar okuyacağım, bana anlayış gösterirsiniz değil mi diye sorduğu zaman özellikle bizim Türk seyircisi çok böyle şefkatli bir seyirci, hemen kucaklar.
Çok, çok. Hmm.
Yani E, ben bunlara şahit olduğum için soruyorum. Gerçekten üzgün olabilir ve üzgünlüğü, neden üzgün olduğunu da size ifade etmeye çalıştı. Bu tip şeyler hiç olmamalı mı diye so- soruyorum şimdi size.
Olmamalı olur mu canım? Hayatın akışı içerisinde gerçekleşen olabilecek olaylar.
Ve olabiliyor. Evet.
Nitekim bu işte bizatihi yaşanıyor şu anda hanımefendi tarafından. Bir insanın annesini özlemesi son derece doğal.
Evet.
Ne dedim? Her ya bunlar daha çocuk, bebe. Bizler bile bu yaşta bazen o annemizin şefkatini, o elinin sıcaklığını üzerimizde istiyoruz. Artık gelmişiz, gelmişiz kaç yaşına? Efendim, otuz yedi doğru, haklısın <laughs> Orhancığım. Orhancığım, ah canım arkadaşım. Ya ne diyordum ben?
İşte otuz yedi yaşta unutkanlık oluyor bazen.
otuz yedi dediniz.
otuz yedi yaşta ne unutkanlığı be? <laughs> otuz yedi yaş. Şey, ben ne diyordum?
Ee, profesyonel insanlar yansıtmazlar
Anne özlemek.
Ha, anneyi tabii ki severler.
dedim mi? Ha.
E, ister bir çocuk e, şefkat ama ya acısı olabilir.
Yani sadece anne meselesi de değil. Bir acısı olabilir o gün. Evet.
E, fakat bunu e, asgariye indirmesi gerekir ve onu sahneye taşımaması gerekir.
Muhakkak.
E, fazla halka e, bunu hissettirmemesi gereklidir, gerekir. İşte profesyonelite o zaman devreye girer.
Yani ya da şöyle bir şey. Haklı olabilirsin ama o zaman çıkıp bu asık suratla bu gala, daşlı gala, cıngıllı galayı söylemezsin. Şarkını değiştirirsin. Ben giden arkadaşım için ayrılık şarkısını söyleyeceğim bugün dersin.
O imkanı yok ama bunun.
Ha.
O bu
Evet, o son dakika
E ama işte
yani biz sahne
olduğu için öyle bir şeyin imkanı yok.
o zaman öyle.
Ben ama zaten bunu Aygün için sormuyorum.
sanatkarları onu
Şimdi benim anladığım kadarıyla zaten seyirci samimiyetten çok hoşlanıyor.
genelde.
Yani bir derdiniz varsa orada illa ben güler yüzlü olacağım diye böyle kendinizi zorlayacağınızda paylaşmak daha iyi değil mi diye soruyorum size.
Tabii ki.
Osman Bey, e, özür dilerim. Şimdi o kadar anne dediler ki ben anne deyince şu anda kendi annemi öyle özledim ki şu anda beni izlediğini düşünüyorum.
Estağfurullah.
Benim annem doksan bir yaşında ama yeryüzündeki meleklerden bir tanesidir.
Maşallah.
Harika bir insandır ve ona çok teşekkür ediyorum. Bizleri sabrıyla ve bilgisiyle, şefkatiyle bu denli e, ehemmiyet vererek yetiştirdiği için. Ve buradan ona söylüyorum, anam seni çok seviyorum, seni çok özledim, ellerinden öpüyorum. Çok duygulandım şu anda. Herkese selam ve sevgiler. En kısa zamanda seni görmek istiyorum. Göreceğim inşallah.
Biz de ellerinden öpüyoruz.
Evet. Armağancığım devam etmek istersen bu konuyla ilgili bir şey eklemek istiyor musun?
Arada kaşlarını öyle bir yapıyorsun ki küçük Emrah gibi oluyor. Nasıl yapıyorsun onları öyle? Yapma öyle.
Siz kaç yaşındasınız?
yirmi bir hocam.
Canım benim. Kurban olurum veren Allah'a.
Çocuk.
Ah canım.
Peki.
Allah'ım her şeyi verdim. Bir de şöyle bir çocuk vereydin ya ya Rabbi.
Hocam,
Ne oldu?
ben de sizin çocuğunuz hocam. Sizin.
Ne güzel. Zorlanıyoruz tabii böyle durumlarda konuşmakta. Orhan Bey siz bir şey söyleyeceksiniz galiba.
Evet, evet ben biraz daha sadede gelmeye çalışarak çok duygulu bir ortam bu ortam. Biz sanatçıyız, biz her şeyi anında hissederiz, duyarız ve söyleriz. Ee, çünkü müzik önce duygu demektir. Dolayısıyla teknik de bu duygunun ortaya çıkarması için bir araçtır. Biz duygu insanıyız önce. Şimdi e, eserin yorumunun değerlendirilmesine gelince bu türkünün e, bir kere e, Aygün çok güzel yorumladı. Ayrıca ekip çok zarif danslarıyla harikaydı. Yani buradan şunu görüyoruz. Ne kadar görkemli bir e, ülkeyiz ki dünyanın hiçbir ülkesinde bu çeşitlilikleri, bu çeşitliliği, bu zenginliği göremezsiniz. Gerçekten dünyanın en zengin ülkelerinin başında geliyoruz. Halk müziği hazinesi diğer hazineler olarak. Bununla gurur duyuyorum. Azeri bizim özümüz, Kafkas oyunları, Karadeniz oyunları o kadar benzer ki Karadeniz'in e, hareketleriyle son derece benzer, son derece zarif figürler ayrıca.
Ben de hocam.
Ne güzel, süper. O arkadaşları da tebrik ediyorum.
Orhan Bey sözünüzü kesiyorum çünkü konuyla alakalı.
Efendim, buyurun.
Ee, birkaç hafta önce Mustafa Erdoğan'ın yeni gösterisini, Mustafa Erdoğan'ın yeni gösterisi Troya çıkıyor.
Evet. Ya
Ee, provalarını izleme şansı bulduk. Gerçekten dünya çapında bir e, gösteri geliyor. Zannediyorum yine sallayacak bütün dünyayı ve gurur duydum bir Türk olarak. Hakikaten ne kadar zengin bir kültürümüz var. Troya'da sahnede çok güzel Mustafa Erdoğan temsil ediyor ekibiyle beraber. Ve zannediyorum bir kez daha göğsümüz kabaracak Türk olarak Troya dünya sahnesine çıktığı zaman. O da bizim zenginliğimiz.
şunu da şuna da şunu da ilave etmek istiyorum. Truva veya Troya.
Evet.
Yüzde doksan tarihçi, yani çok önemli miktarda tarihçiler Troya'nın bir Türk devleti olduğu kanısındalar. Troya, Trakya, Türkiye. Son derece benzerlikler de var ayrıca.
Evet.
Ve e, Mustafa kardeşimiz bu konuda harikalar yarattı. E, O dansları yeni yorumlarla bizim halk müziği danslarımızı harika bir hale getirdi. Çok farklı, modern bir halde bütün dünyayı dolaşıyor. Bütün dünyadan büyük takdirler alıyor. Bu da bize gurur veriyor. Ee, Mustafa Bey'e ve diğer tüm ekip arkadaşlarına ben şahsen çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kutluyorum başarılarını. Ve yine dediğim gibi ben notumu da vermek istiyorum.
Lütfen.
Tabii ki onun üzerinde olan bir not ama on diyeceğiz tabii.
on geldi Orhan Gencebay'dan.
on veriyorum ben.
Tam on puan. Bülent Hanım çok duygulandınız ama Aygün'ün de dediği, söylediği gibi hepsi sizin çocuklarınız.
Ben de hepsi benim çocuğum.
Evet.
Hepiniz benim çocuğumsunuz.
Ayrıca Aygün için ne demiştik? İnsan cebinde taşır. Senin gibi güzeli ya senin gibi gelini derler ya. Bir Orhan Baba olarak söylüyorum bunu. Aygün öyle bir sempatik, çok cana yakın, çok sevimli ve e, Lale'ye üzüldüm ama Aygün'de kalmasına memnun oldum ayrıca. Keşke Lale de olaydı.
Çok sağ olun Armağan.
Teşekkürler Orhan Bey. Ebru Hanım.
Bülent Hanım'ı ağlattım bak. Görüyor musun?
Evet, görüyorum.
Olacak iş. Baba kaşlara bak. Düştü senin dediğin gibi bak kaş. Sen de mi ağlayacaksın?
Ya ağlamak geldiğinde öyle olur, kaşlar kalır. Armağan Bey'in sevmediği şey o ki ürkeklik.
Onun duygusunun ne olduğunu biliyor musun? Söylediğini anlayabildin mi ne demek istediğini?
Tabii ki anladım, evet. Çok iyi anladım. Ama hocam dün sizi izledik biz. Armağan Bey'in programında izledik. Her bir lafınıza, her bir sözüne çok dikkatle izledik. Her bir sözünüzü. Kulaklarımızı dört açtık ve sizi izledik. O kadar güzel, o kadar muhteşem. Olabilir yani hocam, sizi bazen yani her bir insan, her bir sanatçıyı bazen doğru anlamıyorlar yani hocam. Sizi tanımayanlar, yani sizin kendinizin o içinizi tanımayanlar bazen öyle, bazen yani düşünebilirler yani bu istemem yani ağzıma kötü lafı getirmek. Yani düşünebilirler mesela her birimiz için. Ama sizi tanı, tanıyan, sizin içinizi bilen asla hiçbir zaman o kadar temiz, o kadar nasıl söyleyeyim? Sizi dikkatle dizni, yani izledikte, dinledikte, yani çok dikkatle yani dinlemek lazım.
İyisiniz.
O zaman her şey.
Peki Azerice söylesene, biz anlarız onu. İstediğin gibi Bülent Hanım'a ne söyleyeceksin Azerice söyle.
Ben istəyirəm hər zaman Azərbaycanca danışmaq burada, amma siz yəni siz deyirsiniz bəzən anlamırlar, anlamaq olmur bir-birimizi. Ona görə yəni mən Azərbaycanca danışmıram. Yəni belə demək istəyirəm ki, bütün Azərbaycan xalqına demək istəyirəm, bütün dünyaya demək istəyirəm, Bülent Ersoy hanımefendiləri hakikaten də, yəni həqiqətən də hanımefendi bir hanımdır. O çox gözəl qəlbi var onun və bizi, Azərbaycanı, dünya Azərbaycanlılarını çox sevir. Türkü çox sevir o. Onun qanında Türk qanı axır. Mən həqiqətən də bu səhnədə fəxr eləyirəm.
Doğrudan da bu səhnədə oxuduğuma görə və bütün Azərbaycanımdan səs gözləyirəm təbii ki. Azərbaycanım mənə səs göndərsin, dünya Azərbaycanlıları mənə səs göndərsin. Bu böyük insanların qarşısında hər dəfə, yəni mənfi söz də alsam, yəni Aygün biraz yaxşı oxumadın, nə oldu, nəysə belə söz də alsam mənim üçün çox böyük fəxrdir. Böyüklərim mənə o sözləri deyirlər təbii ki. Ona görə ürəyimdən indi gəldi o sözlər, dedim mən Bülent hanımefendiləri üçün. Mən sizi çox sevirəm. Çox sevirəm. Hər zaman da sevəcəm. Ebru Hanımı da, Orhan Bəyi də, Armağan Bəyi də. Hepinizi çox seviyorum. Çok.
Peki, teşekkürler Aygün. Ebru Hanım, bitirmiş miydiniz?
Yo.
Devam ediyorsunuz.
Yo.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de Ebru Hanım'ın üstüne konuşacak mı?
Yo. Hayır, yağı bol buldun. Habire yağladın, ona baktım da.
O gələn haftaya <laughs> kalırsam.
Hepimizi sevdin, sevdin, sevdin. Ha?
Gələn haftayı sizdən konuşacağım <laughs> kalırsam.
Ha, gelen haftaya beni. Şimdi Bülent Hanım için söylediklerim doğru. Bülent Hanım olağanüstü bir insan zaten ortada.
Tabii. O doğru. Yani kövrəltdi məni.
Onun, o, o kısmını ayırıyorum ama sonra arkadan beni bağladım. Orhan Bey'i bağladım falan, böyle bağladım.
Yəni ayırmadım. Sizi də çox sevirəm.
Yağı, yağı, yağı.
Yəni, yəni. Lalə.
Şaka yapıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Sen otelde sıkılıyorsun sanki biraz.
Ee,
Doğru cevap ver.
sıkılan anlarım olur təbii ki.
Ha, sıkılan anların olursa beni ara.
Hə.
Ben seni alayım gezdireyim. Bak öyle arkadaşlarına falan gezme, buraya yalnız gelmişsin. Ben seni gezdiririm.
Yo, heç kimlə gəzmirəm.
Ha hiç mi... Benim kulağıma her şey gelir.
<laughs> Mənim, sizin mi?
Ha bir kere gezdin.
O Günel, Azeri kızı Günel'le gittik, evet.
Ha gezdin.
Hı. Ama gezmeye gitmedik, onların evine gittik.
Ya eve ya barka gezdin.
Evet.
Gezmek istersen ben gezdireceğim seni.
Yaxşı. Sizə zəng vuracağım.
Yakşı mı?
<laughs> Mənim üçün.
Ev yemeği falan istersen bizim evde yemekler güzeldir yani, gelebilirsin.
Amma yemək qoymur Armağan bəy yeyim. Çünki deyir kilo alırsan, ona görə yemək yemirəm.
Koymuyor yemek yesin. Görüyor musunuz Armağan Bey yaptığınızı? Yiyemiyor, yemek yiyemiyor kız.
on da Ebru Gündeş'ten geldi. on puan, on puan.
On efendim.
on Bülent Ersoy'dan, dokuz da Armağan Çağlayan'dan geldi.
Dokuz.
Ee, yeteri kadar konuşmuştun. Sadece aday numaranı söyler misin lütfen?
Tamam Osmantan bəy, aday numaram yüz on dörd.
Ne?
Bütün Azərbaycandan səs gözləyirəm. Əgər səs verməsəz yenə sona qalacağam. Sona qalmaq istəmirəm. yüz on dörd yazıb doxsan altmış beşə göndərin. Sağ olun.
Sona kalmak istemiyorum.
Aygün teşekkürler.
Teşekkür. Sağ olun.
Aygün kısacık konuştu gördüğünüz gibi. Sadece aday numaranı söyledi. yüz on dört Aygün'ün aday numarası. Eğer siz de Aygün'e oy göndermek istiyorsanız cep telefonlarınıza yüz on dört yazıp otuz sıfır dörde gönderiyorsunuz.